Geçmiş zamanın birinde bir kasabada yaşayan dünyalar güzeli Mahperi isimde bir genç kız varmış. Bu kız öyle güzelmiş ki uzak şehirlerden, hatta uzak ülkelerden çok zengin, çok yakışıklı, asil, saray erkanından bile birçok genç, yakışıklı delikanlı onu görmeye gelirmiş. Kendisiyle evlenmek isteyen nice genç delikanlıları, hatta zenginleri reddeden Mahperi hiç kimseyi beğenmezmiş. Bu arada aynı kasabada yaşayan ve Mahperi'ye ilgi duyan Muaz da bu kızın peşindeymiş. Ama Mahperi Muaz'ın ısrarla isteklerine rağmen ona cevap vermemiş. Aradan yıllar geçmiş. Muaz kasabadan ayrılmış. Kendine başka bir hayat kurmuş. Evlenmiş ve çoluk çocuğa karışmış. Muaz'ın yolu bir gün bir zamanlar yaşadığı kasabaya düşmüş. Yolda eskiden beri tanıdığı Hayri amcayla karşılaşmış. Hal hatır ettikten sonra, biraz konuştuktan sonra aklına tabii ki bir zamanlar orada yaşayan ve dünyalar güzeli ve birçok talibi olan Mahperi gelmiş. Tabii ki ona ne olduğunu sormuş. Hayri amca önünde gül bahçesi olan bir evi göstererek Mahperi'nin evlendiğini söylemiş. Muaz bir zamanlar herkesi reddetmiş olan Mahperi'nin evlenmiş olmasına şaşırmış. Haliyle evlenmiş olduğu kocasını da pek merak etmiş. Bir gün evin yakınında gizlenmiş ve kocasını evden çıkarken görmüş. Mahperi'nin kocası şişman, kel ve çirkin bir adammış. Üstelik öğrendiğine göre zengin bile değilmiş. Hayretler içinde kalan Muaz, kadının kocası gittikten sonra evin kapısını çalmış. Mahperi kapıyı açınca Muaz kendini tanıtmış ve neden bir zamanlar hiç kimseyi beğenmezken böyle bir adamla evlendiğini sormuş. Mahperi de ona arkasındaki gül bahçesinden en güzel gülü koparıp getirirse cevabını vereceğini, bu arada tek şartının bahçede ilerlerken arkasına dönmemesi gerektiğini söylemiş. Muaz da bunun üzerine yüzlerce gülün olduğu bahçede ilerlemeye başlamış. Birden çok güzel sarı bir gül görmüş. Tam ona doğru ilerlerken biraz ileride pembe bir gül gözüne çarpmış. Tam onu alayım derken biraz daha ileride kırmızı bir gül goncası gözüne çarpmış. Derken birden bakmış ki bahçenin sonuna gelmiş ve orada bulunan herhangi bir gülü alıp kıza götürmüş. Bahçenin en güzel gülünü getirmesini beklerken Mahperi bir de ne görsün? Yaprakları solmuş, cılız bir gül. Bunun üzerine Muaz'a dönen Mahperi, bak, bak gördün mü? Her zaman daha iyisini bulmak isterken ömür geçer ve sen en sıradanına razı olmak zorunda kalırsın. Bu yüzden sahip olduklarımız elimizden gitmeden yetinebilmeyi öğrenmek gerekir.